Yaş 68, ömür bitmiş. Meğer hayat neymiş? Zaman gelmiş de geçmiş. İşte yaşam bu imiş. Nasıl geçti bu hayat? Meğerse, meğerse kavram çok bayat. De gel de, de gel de artık toprağa yat. Hepten günahı çek at. Izdırabı bilesin. Yaşarken, yaşarken çekeceksin. Yarını sileceksin. Yaptıysan çekeceksin. Demek ki ben yaşadım. Boş yere ben yaşlandım. Hayatta hep aldandım. Yalan sözlere kandım. Bilesin, hayat zalim. Softalar göya alim. Kalmadı bak mecalim. Bekliyorum, bekliyorum. Ecelim, ecelim, ecelim.